Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum'a hoş geldiniz. Ben Cem. Bu videoda internetteki pek çok komplo teorisinin başrolünde olan illuminati örgütü hakkında bilmeniz gerekenleri derledim. İlluminati gizli bir örgüt olarak bin yedi yüz yetmiş altıda, yani iki yüz otuz dokuz yıl önce Almanya'nın Bavyera bölgesinde kuruldu. Kurucusu Adam Weishaupt adında bir felsefeciydi. İlluminati kelimesi Latince'de okumuş kişi, aydın, entelektüel gibi anlamlara geliyor. Örgütün kuruluş amacı dinlerin toplum üzerindeki etkisini azaltmak, bilimsel doğrulara yönelmeyi sağlamak, kadın erkek eşitliğini sağlamak, batıl inançlara savaş açmak ve devletin insanlar üzerindeki baskılarını azaltmaktı. İnternetteki geyiklerde illuminati örgütünün sembolü olarak bu çizim gösteriliyor. Bu nedenle de bir yerde üçgen, tek göz, hele de üçgenin içinde tek göz görenler hemen illuminati göndermesi yapıyor. Oysa gerçekte Illuminati'nin logosu buydu. Üçgen içindeki gözün illuminati ile nasıl özdeşleştiği ise bilinmiyor. Illuminati'ye ait sanılan bu sembole Tanrı'nın gözü veya her şeyi gören göz deniyor. Yani aslında dini bir sembol. Dolayısıyla Illuminati'nin kuruluş amacının tam tersi bir düşünce akımını simgeliyor. Özetle arkadaşlar, tek göz veya üçgenin illuminati örgütüyle bir bağlantısı yok. Zaten Illuminati'nin simgesi olsaydı apaçık bir şekilde Amerikan dolarının üzerinde kullanılmazdı. Illuminati'nin amaçları elbette Bavyeralı yöneticilerin hiç hoşuna gitmedi. Örgüt her geçen gün güçleniyordu. Bunun üzerine düğmeye basıldı ve yapılan operasyonlarla bin yedi yüz doksan yılında, yani tam iki yüz yirmi beş yıl önce faaliyetlerine son verildi. Kurucusu başka bir şehre taşındı. Bir daha da illuminati örgütüyle bağlantılı hiçbir şey yapmadı. Peki iki yüz yirmi beş yıl önce dağıtılan bu örgütün neden hala faal olduğu düşünülüyor? Bu hikaye örgütün dağıtıldığı yıl başladı. Bazı kişiler bir önceki yıl gerçekleşen Fransız İhtilali'ni Illuminati'nin organize ettiğini öne sürdü. Fransız İhtilali'nin dinamiklerini bilenler buna gülüp geçti. Ama bu iddia komplo teorilerinin cenneti olan Amerika'da ciddiye alındı. bin yedi yüz doksan sekizde Illuminati'yi konu alan ilk kitap çok popüler olunca günümüze kadar ulaşan söylentiler de başlamış oldu. Komplo teorisyenlerine göre illuminati şu an dünyanın en güçlü gizli örgütü. Yeni dünya düzenini kurmak için çalışıyorlar. Fransız devrimini onlar yaptı. Kennedy suikastini onlar düzenledi. Amerika'nın sahte ay inişini onlar tertipledi. Prenses Diana'yı onlar öldürdü. NATO'nun, I M F'in, Avrupa Birliği'nin kontrolü onlarda. Her yerde adamları var. Mesela Michael Jackson, Lady Gaga, Jim Carrey, hatta Kim Kardashian, hatta ve hatta Justin Bieber illuminati üyesi. İlluminati geyiklerinin bu kadar yaygın olmasından elbette popüler kültür sorumlu. Pek çok romanda, filmde, oyunda bu gizli örgüte gönderme yapılıyor. Mesela Dan Brown'un hem Melekler ve Şeytanlar hem de Da Vinci Şifresi romanlarında illuminati var. Tomb Raider oyununun film versiyonunda kötüler illuminati üyesi olduklarını söylüyorlardı. Hatta iki bin on dört Aralık'ta çıkan Madonna'nın yeni albümünde illuminati isminde bir şarkı bile var.
Arkadaşlar, bu videoyu hazırlarken yararlandığımız kaynakları açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Lütfen araştırma yapmadan hiçbir şeye inanmayın. Kulaktan dolma bilgilerle hiçbir şeyi savunmayın. İnternetin sadece doğru bilginin yeri değil, yalan yanlış bilgilerin de mabedi olduğunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. Sırada video önerisi var. Tam şuraya tıklayarak Türkler Çıldırmış Olmalı filmini tek parça olarak seyredebilirsiniz. Kardeş kanalımız Avşar Film'de başka tek parça filmler de var. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha Diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.